Bir virgül atalım, bir Fatih Poyraz'a gideceğiz sıcak noktaya bir kez daha. Fatih bize an be an bugün orada neler yaşandı bir aktaracak. Dinliyoruz Fatih, sendeyiz.
Kübra Park bugün saat 16 itibariyle aslında bize bir haber geldi ve o haberin üstüne biz tam bu noktaya bulunduğumuz TUSAŞ'ın bu ana merkez kapısına geldik ve saat 15.30 sıralarından bahsediliyordu. TUSAŞ'a bir saldırı gerçekleştiği iddiası vardı. Tabii biz de hemen bu noktaya geldiğimizde ilk edindiğimiz bilgilerde aslında o özellikle TUSAŞ'taki vardiya saati diliminde bu saldırının gerçekleştiği ifade edilmişti. Zira son açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi ve bu iddiaları doğrulan nitelikte bir açıklama yaptı. İki terörist, biri kadın, biri erkek, saat tam 15.26'da TUSAŞ'ı hedef aldı. Bir taksiyle hemen arkamda gördüğünüz noktaya gelmişlerdi. Aslında ambulans yoğunluğunu görüyorsunuz. O noktaya gelmişlerdi ve o ana girişten TUSAŞ'a yönelik bir saldırı girişiminde bulunmuşlardı. İki terörist taksiden indiği anda aslında taksiciyi önce katletmişlerdi. Ardından ise TUSAŞ'ın kapısındaki güvenlik görevlilerini hedef aldıktan sonra içeriye doğru bir sızma gerçekleştirmişlerdi. Zira o saat diliminde aslında TUSAŞ'ın yoğun bir yoğunluk vardı o kapısında. Çünkü tam da bir vardiya değişimi sırasına denk gelmişti. İşte bu nedenle o yoğunluktan faydalandı bu teröristler ve özellikle ana girişinden bir giriş gerçekleştirdiler o alana ve o saldırıda aslında saatlerce sürdü. Saat biz 16 sıralarında bu noktadaydık ama saat 17 sıralarında bir patlama gerçekleşti bu noktada ve akabinde ise yine silah sesleri de geldi. Yaklaşık o ilk saldırı anından 1,5 saat sonra da yine o silah seslerini bu noktada duymuştuk ve bir patlama yaşandı. O patlamanın şiddetiyle de dumanlar gökyüzüne kadar ulaşmıştı. Tabii ekipler teyakkuz halinde bu noktaya akın akın geliyorlardı. Zira biz de yolda buraya geldiğimizde birçok polis ve jandarma ekibi, Türk Silahlı Kuvvetleri ekibinin buraya doğru hareket halinde olduğunu, birçok ambulansın da bu noktaya doğru geldiğine şahitlik ettik. Tabii hemen bu bulunduğumuz noktada 150'den fazla ambulansın alana giriş yaptığını, yine arka taraftan da birçok ambulansın da bu alana giriş yaptığına şahitlik ettik. Ancak o dakikalarda buradaki tehdit devam ediyordu. Bu sebeple güvenlik burada teyakkuz halindeydi, güvenlik güçleri. Havadan ise tam 4 helikopter bu TUSAŞ'ın bulunduğu alanı komple etrafında bir tarama işlemi gerçekleştiriyordu ve onlara da zaman zaman 2, zaman zaman 3 tane insansız hava aracı da onlara eşlik ediyordu. İşte o takside şu an itibariyle, o teröristlerin geldiği taksi şu an itibariyle buradan TUSAŞ'tan çıkarıldı. İki terörist hemen sağımda gördüğünüz taksiyle bu noktaya gelmişlerdi. O takside şu an itibariyle o bölgede yapılan son incelemenin ardından buradan çıkarılmış oldu. Tabii belirtecek olursak aslında O özellikle saat 17 itibariyle bir burada özel yoğun bir güvenlik ordusu bölgedeydi.
Fatih, beni duyabiliyor musun?
Evet Kübra.
Fatih'cim, şimdi şunu merak ediyoruz. TUSAŞ tamamen kontrol altına alındı mı? Bütün teröristler etkisiz hale getirildi mi? İçeride bir rehine var mı yoksa tamamen herkes kurtuldu mu? Buna dair son bilgi nedir?
Kübra Par, aslında benim de abim, yengem ve kardeşim burada olan kişiler arasında. Yeğenim kreşte şu an itibariyle, abim ve ablam da yine görev yaptıkları birimdeki binada yer alıyorlar. Kendileriyle dakikalar önce bir görüşme gerçekleştirdim ve binada hala beklemeye devam ediyorlar. İşte buna ilişkin aslında en azından yeğenimi o bölgeden alabilmek için İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın ekibiyle bir konuşma gerçekleştirdim. İçeride bir tehlikenin olup olmadığını sordum. Zira yeğenimin orada olduğunu belirtmiştim. Alabileceğimi, alıp alamayacağımı sordum. İçeride bir tehlikenin olmadığını belirtti. Oradaki güvenlik kaynakları ve tahliye işleminin oradan özellikle aileler aracılığıyla çocukların güvenli bir noktaya çekileceğini, getirileceğini belirttiler. Şu an itibariyle içeri girmenin yasak olduğunu yine orada bize belirttiler. Ancak şunu net bir şekilde ifade edebiliriz. İçerideki tehlikenin tamamen bertaraf edildiğini söylemek mümkün. Saatler önce, aslında yaklaşık bir saat önce bu tehlike bertaraf edilmişti. Son olarak bir tehlike unsuru vardı, ona ilişkinde.
Fatih, sana da çok geçmiş olsun. Sen aslında bir yandan da yakınlarını bekliyorsun orada. Bir kez daha söyleyelim, senin ablan ve ailesi, çocuğu da şu an içeride. Onlardan sen de sağlıklı haberler aldığını ilettin. Sana da çok geçmiş olsun. Eğer dışarı çıkabilirlerse belki seninle birlikte yayına alabiliriz onları. Neler yaşandığını içeride belki bize anlatabilirler. Çok geçmiş olsun diliyorum sana da ben bu arada.
Çok teşekkür ederim Kübra Par. Aslında ilk geldiğim anda onun korkusuyla da zorlu bir yayın gerçekleştirmişim. Ancak iyi bir haber aldıktan sonra yayınlarımıza, habercilik görevimizi bu noktada yapmaya devam etmiştik. Tabii ilerleyen saatlerde ne zaman içeriden çıkaracaklarına ilişkin aslında bir bilgi yok. Kendilerine de henüz ulaşılmış bir durum yok. Ancak dakikalar önce bu bölgeye birçok otobüsün geldiğini ve içeri alanı, özellikle G8 kapısının bulunduğu noktadan içeri alana otobüslerin gittiğini söylemek mümkün. O özellikle tam o bölgede bütün güvenliğin sağlanmasının ardından içerideki personelin de otobüsle bu noktadan tahliye edilmesini bekliyoruz. Aslında saat 10, özellikle 17.30 itibariyle otobüsler gelmişti. İlk etapta tahliyenin çok erken gerçekleşeceğini düşünmüştük. Özellikle de kreşten, az önce de belirttiğim üzere kreşten bu tahliyenin yapılmasını beklemiştik. Ancak o dakikalarda bu tahliye gerçekleşmedi. Otobüsler farklı bir noktaya yönlendirildi. Tabii benim yine abimle burada Kurduğum diyalogta, kurduğum irtibatta yeğenimin öğretmenlerinin aradığını ve o kreşten velilerin, özellikle anne babanın yani dedesinin gelip alabileceğini haberini vermişlerdi. Şu an itibariyle de o çocuk kreşinde özellikle çocukları olan kişilerin kreşten gidip çocukları alabildiğini söyleyelim. Ancak personele ilişkin, çünkü kreş hemen benim sol tarafımda kalıyor. Personelin kaldığı birim ise, yani birimler ise özellikle bu tesisin sağ tarafında, benim sağ tarafımda kalıyor. Bu nedenle bu bölgedeki tahliye otobüslerle gerçekleşecek, ilerleyen saatlerde gerçekleşecek. Çünkü o teröristlerin hedef aldığı nokta hemen sağ tarafta, yani özellikle milli ve yerli üretimin gerçekleştiği noktalardı. Oradaki personelin binalardaki bekleme durumu şu an itibariyle devam ediyor. Ancak ilerleyen saatlerde onların da tahliyesinin gerçekleşmesini tabii ki bizler de bu noktada bekliyor olacağız.
Peki.
Kameraman arkadaşım Murat Kurtul'la birlikte.
Çok dikkat edin Fatih, sana da çok geçmiş olsun bir kez daha. Ailenden bir an evvel iyi haberler alıp kavuşursun umarım. Sıcak gelişmeler için sana an be an dönüyor olacağız.